Kıymetli kardeşlerim, Müslümanların özelde Almanya'da, genelde Avrupa'daki varlığı elbette bugünle sınırlı olmayacak. Ezan-ı Muhammedi'nin sesi ve İslam'ın nuru kıyamete kadar bu topraklarda yaşamaya devam edecektir. Bu coğrafyada Müslüman varlığımızın güvencesi olacak, camilerimizin gelecekteki hizmet yükünü omuzlayacak genç ilahiyatçıların yetiştirilmesi geleceğimizle ilgili çok önemli ve stratejik bir karardır. DİTİB bu sebeple iki bin altı yılında Diyanet İşleri Başkanlığı ile birlikte Uluslararası İlahiyat Programı'nı başlatmıştır. Bu programdan mezun olan genç hocalarımız hamdolsun camilerimizde hizmet etmeye başlamışlardır. Sosyalizasyonunu Almanya'da gerçekleştirmiş, bu coğrafyanın diline, tarihine ve kültürüne aşina olan ve bunun yanında da yüksek din eğitimini Türkiye'nin en seçkin ilahiyat fakültelerinde tamamlamış yüz elli altı genç ilahiyatçı kardeşimiz bugün camilerimizde görev yapıyorlarsa bu iki bin altı yılında atılmış ve geleceği iyi okuyan vizyoner bu adım sayesindedir. Şu anda Köln Merkez Camii'mizde din görevliliği yapan Gökhan kardeşimiz, bu Ramazan ayında mukabele okuyan dört hafızdan bir tanesi olan Mahir kardeşimiz, DİTİB sosyal medya hesapları üzerinden minik yavrularımıza din eğitimi videoları çeken Mümine ve Havva kardeşimiz, Almanya'da imam eğitimi programını yürüten Eyüp kardeşimiz ve DİTİB Genel Sekreterimiz Abdurrahman Atasoy kardeşimiz bu örneklerden sadece birkaç güzel örnektir. Gerek bu kardeşlerimizin geçmişte gerekse halen Almanya'dan programa katılan iki yüz yetmiş öğrencinin bütün ihtiyaçları, Türkiye'deki yurt paraları, iaşe ve ibateleri ve hatta aylık bursları DİTİB tarafından fitre ve zekat imkanlarıyla karşılanmaktadır. Ben başlangıcından bugüne kadar bu projeye destek veren bütün büyüklerimize teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Bugüne kadar fitre zekatlarıyla bu programın yaşamasında emeği olan bütün cemaatimizin hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Ve inanıyorum ki Kadir Şinas cemaatimiz bundan sonra da bu ve benzeri projelerin yaşaması için fitre zekatlarıyla destek vermeye devam edecektir. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bütün yardımlarınızı kabul eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun.